Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir serimiz olan LEGO Lord of the Rings ile karşınızdayım. Çok güzel bir seri olacak. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan hemen iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone değilseniz de sağ alttaki butona basarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen ben bir şöyle ses ayarlarını yapayım. üç yapak. Dur. Müziği kapat. Telif yemeyek şimdi. Bak daha yeni öğrendim bunu. Oyunu kaç yıldır <laughs> oynuyorum. Müziği kapatmasını daha yeni öğrendim abi. Neyse ben hemen şöyle yeni bir yer açayım. Slot dört. Ben açmışım zaten. Ama dur ben yine baştan bir açayım. Şimdi ara sahneler. Ara sahneleri e, çevireceğim arkadaşlar altyazılardan. Hemen ben şöyle bir başlatayım oyunu. İnşallah güzel bir seri olur dileğiyle başlıyoruz hemen. Ve ben burada susuyorum. Aslında daha yüklenmedi. Bu seriyi çekmemin nedeni arkadaşlar, çekecek e, oyun var ama sorun bilgisayarda, çekemiyorum. Yani aklıma gelen tek oyun bu, en azından şu an yani on beş F P S falan alıyorum. Susuyorum ben burada.
It began with the forging of the great rings. Three were given to the elves, immortal, wisest and fairest of all beings. Seven to the dwarf lords, great miners and craftsmen of the mountain halls. And nine, nine rings were gifted to the race of men, who above all else desire power.
Patates yüzüğü düşürdü.
For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. One ring to rule them all.
Tek bir yüzük hepsine hüküm sürecek.
But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth.
Evet başlıyoruz. Son İttifak Savaşı.
Evet, hemen bir başlamadan yine ayarlar tamam. Ee, altyazıları açayım. Bu arada çevirileri arkadaşlar filmlere göre yapacağım ve bütün serilerde şu yukarıdaki çubuğu doldurmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Şöyle ayarları değiştirdim. Sizde farklı gözükecek. K, K ile mi? Ne? Öyle bir şey de hatırlamıyorum fazla. Ben şu eğlenceli arayayım. Sebebi de şeyi kullanması. Açamıyorum yani. Elendil'in kılıcının adı neydi abi ya? Unuttum valla. Neyse. Aslında böyle şarkı olmayınca da garip oluyor. Ama ilk bölümlük şarkıyı kapattım yani. E, belirtirseniz eğer yorumda şarkı şarkı aç diye, yani oyunun şarkısını isterseniz eğer onları açacağım arkadaşlar. Ona göre lan bir defol, Allah Allah, adam ikide bir suratıma bakıyor, patates patates. Lan siz nasıl okçusunuz lan? Lan siz. Ha, ha tamam. Unuttum. Ana bir bir kalp. Abi bir kalbimiz kalmış, daha yeni fark ediyorum bak. Ver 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 ver. Zıplayıp e, saldırı tuşuna basınca da böyle bir e, şey atıyor. Nasıl denirdi lan ona? Unuttum şimdi aklım. Aklımdan çıktı. Bayağı bir kasıyor ya. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, elimden gelen bu kadar. Çünkü bu aralar bilgisayar konusu fazla iyi değil yani. Elimden geldiğince oyun çekmeye çalışacağım ama bu oyunlarda eski tür oyunlar olabilir büyük olasılıkla. Hoppa şöyle Masters of Spear. Evet şimdi. Evet. Neydi la o şeyin adı? Mount Doom. Adını unuttum ya. Cehennem Vol tepesi miydi neydi galiba? Tamam. Ha. X'e basılı tutarak da karakterin karakter seçme menüsünü açıyoruz. Eğer X'e basarsak da direkt en yakındaki abiciğimize götürüyor bizi. Örnek şöyle. Aslında sırasına göre galiba o. Aynen sırasına göreymiş. Bölümlerde şimdi birden fazla karakterler olduğu için de yani şimdiki amacımız e, bütün seri boyunca şu yukarıdaki barı doldurmak. Sonra eğer isterseniz e, oyunun eksik olan yüzde yüz parçasını da yapmayı düşünüyorum. Allah! Siz beni kim sandınız lan? Ben Aragorn'un uzaktan akrabasıyım. Aslında çoğu ünlüyle de uzaktan akrabalığım olduğu söylenebilir.
Bunlar vallahi kel ya. <laughs> Patatesler ya, üçünü birden aldım.
Victory was near,
Zafer çok yakınken. Coştu adam.
but the power of the ring could not be undone.
Evet. Evet şimdi şerefsize bak lan, dağıta dağıta geliyor bildiğin. <laughs> Bizimkiler de korktu kaçtı. Korkmayın oğlum, ben bunu alırım siz. Siz bana bırakın. Ya da boş ver lan. <laughs> Defol abi, defol defol. Git. Adam üzerime üzerime geliyor. Kaç. Oh. Usta. Gel gel. Şu an elimde olan karakter Elrond. Ee, Orta Çağ hali. Ha. Abi bu nasıl Orta Çağ ya? Kale savaşları falan yok yani bildiğin. Ee, güçlü bir yüzüğü yok etmek için biz yola çıkmışız, savaşmaya geldik. Ver lan şunu. Ben yanlış karakteri aldım. Bu karakterle parçaladığımızı daha yeni hatırladım bak. Gel gel abi, yine gel, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç lan. Hoppa. Allah'a geldi. Oğlum kusura bakma, seni dövdüm. Çok kötü bir babayım. Tıpkı Happy Wheels'taki gibi. Lan geldi lan. <laughs> Geberdi. <laughs> Vücuduyla dışı çıktı. Vur. Lan bir vur artık ya. Vallahi canımı sıkıyor sen de Sauron. Ben buradayım. Vur la, vur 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 vur. Lan ben. Allah. Ah. Yes. Get wrecked. Stupid. Stupid. Evet, az kaldı. La <laughs> üç iki kişi birden kovalıyor ya bir değil. Allah. üç kişilik bir tren. Abi yanıyor adam hala la, bu e, lavın üzerine gidiyor benim adam.
Adam falso verdi lan. Harbi harbi falso veriyor. Allah geldi. Hop. Abi ölmemeliyim. Ölmemeliyim. I can do this. I can do this. Just do it. Geldi. Just do it. Hadi. Just do it'teki adam. Heh, kırdı.
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword.
<laughs>
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
Isildur, hurry! Follow me.
Evet, şimdi Azap Dağı'na çıktık ve burada <laughs> onun altında F P S. İlk önce oh. Ya ver şunu işte ya. Ben elf olmayı seviyorum. Legolas. Legolas hayranlığı. Gerçi bu Legolas'ın kralı. Şimdi arkadaşlar eğer, e, Yüzüklerin Efendisi'ni izlemediyseniz izlemenizi kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü çok acayip güzel aksiyon, drama, bilim kurgu, yani hepsini içeriyor bu film abi. Yani gerçekten tavsiye ettiğim bir film. Abi paralar gidiyor. Ben bu paralarla belki kendime yeni bir bilgisayar alırım ha. on beş bin alt-, altın ve gümüş. Acaba bağışta bulunsa. Evet. Normalde bu kılıç iki elle taşınan bir kılıç. Ya bu kılıcın adını unuttum harbiden abi ya. Hatırlasam keşke. Acayip güçlü bir kılıç yani bu. Yani bu kılıcı özel bir demirden yapıyor Elrond. Bizim şu yanımızdaki elf baba var ya. Bunu o yapıyor özel bir şeyden, e, bir parçadan. Bu kılıç, e, acayip zor yok ediliyor yani. Gondor kralının kılıcı diye geçiyor filmde zaten.
Normalde kılıca isim de falan veriyor yani bu manyak adamlar. O karanlık yerde ne var abi? O karanlık yerde ne var? Ben girmek istiyorum. Ver bana. Evet bakalım. Bak hala geliyorlar. Köpekler. Heh. Heh. Şimdi ha şuraya gireyim. Abi yuh, karanlıktan korkuyorlar. En azından para toplamaya korkmuyoruz yani. Para kıymetlidir. Kıymetlimiz, efendimiz, başka bir şeyimiz değil Allah. Vuramıyorum abi, <laughs> vuramıyorum. İşlemiyor. Tamam. Gel abicim. Tamam. Şimdi şurada bir chest var. Tabii ki de bu chestleri yüzde yüz tamamlama görevinde yapacağım. Yeter ki şu barı... Oha, az kaldı. otuz binde mi doluyordun lan sen? Hayır, az kalsın düşüyordum. Luck with me. Ben de bilmiyorum ne dediğimi işte. Oha, bildiğin adam sinirden taşıyor. Ha. Yani sinirden bize volkan fırlatıyor. Ha, süper. Lan bit. Bunları da bir kırar. Lan bir defol Allah Allah. Lan oğlum siz gülle mi yolluyorsunuz lan? Sen bir git abicim. Aha, paralar gidiyordu ya. Paralar gitti. Paracıklar, paracıklar. Heh. Evet, yaptım. Kenarları kırmama gerek var mı? Şunları da kırayım da bari belki bir şey falan çıkar ortaya. Ah, gidiyordum az kalsın. Şurası kırık zaten. Ha. Abi adamlar yani bildiğin acayip güzel yapmışlar grafikleri.
Cast them into the fire!
Destroy it! No.
Pezevenk.
Isildur!
But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own.
Illuminati confirm.
It betrayed Isildur to his death. And some things that should not have been forgotten were lost. For two and a half thousand years, the ring passed out of all knowledge.
O kadar yıl geçmiş yani bak.
Until
<laughs> Ya abi ya.
the ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. For five hundred years it poisoned his mind. But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable.
What's this?
A hobbit, Bilbo Baggins of the Shire.
A ring.
Ve evet, hikayede böyle başlıyor filmde de giriş ve iki yeni karakter açıldı. Elendil ve Isildur. Yeni karakterler alabileceğimiz için bir kilit açıldı. Bu karakterler de Free Roam dediğimiz yerde açılıyor. Fakki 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 diyor bak. İyi dinleyin, ben öyle anlıyorum. Şey dolarken fakki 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 gibi bir şey <laughs> duyuyorum abi, what the fuck. Evet, otuz sekiz bin yüz on T L'miz var. Zenginim. Evet, True Adventurer. Bunlar, e, bir görev içinde yaptığınız completion'lar, yani şu şey, e, hazine sandığı ve şu üç tane dönen hazine sandığı, bir tane şu zarf, üç tane de şu silahlar. Onları bulunca şu bize beyaz tuğladan veriyor arkadaşlar. Ve continue story diyek, bakalım ne çıkacak karşımıza.
Şu an şarjdayız.
So you mean to go through with your plan, then?
Yes, yes, it's all in hand. All the arrangements are made. I'm old, Gandalf. I need a holiday. You will keep an eye on Frodo, won't you?
Two eyes, as often as I can spare them.
I'm leaving everything to him.
What about this ring of yours? Is that staying too?
<laughs> You're right, Gandalf. The ring must go to Frodo.
Bilbo,
Hmm?
the ring is still in your pocket.
Oh, yes.
Düşmüyor abi. Saf altın. Yapıştı eline.
Goodbye, Gandalf.
Goodbye, dear Bilbo.
The road goes ever on and on. Down.
Evet.
Till our next meeting.
Bilbo da gitti.
Bilbo! Gandalf? He's gone, hasn't he?
He's gone to stay with the elves. One ring to rule them all. One ring to find them. One ring to bring them all. And in the darkness, find them.
Ee.
This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron. Sauron needs only this ring to cover all the lands of a second darkness. Frodo, he must never find it. Get down.
<laughs> Sen geldin.
Confound it all, Samwise Gamgee! Have you been eavesdropping?
I ain't been dropping no eaves, sir, honest. Oh! What must I do?
Make for the village of Bree. I'll be waiting for you at the Inn of the Prancing Pony. I must see the head of my order. You'll know what to do. Keep it secret. Keep it safe.
Lan çekil lan. Afiyet olsun kanka. Adam yiyor bildiğin. Evet, asıl macera şimdi başlıyor. Abi şu şarkı acayip güzel.
Dondu bayağı. Evet. Hemen şu mavi şeyleri bir takip edelim. Galiba şurası kayıt yeri. Ha, harita taşı. Hemen bir şu harita taşını aktif edek. Ve bu harita taşları bizim ışınlanmamızı sağlıyor. Hobbiton. Direkt bakın etrafımızda neler var. Hobbiton'da toplamda dört tane yapılacak görev. Bir tane kırmızı tuğla. Bu kırmızı tuğlalar tabii ki de hile oluyor. Namdeğer hileler. üç tane karakter. dokuz tane de mitril taşı. Bir tane de mitril zarfı. Bu mitril zarflarını bir sonraki bölümde öğreneceğiz inşallah. Bir sonraki bölümde de e, Karanlık Sürücüler isminde görevi yapacağız. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Yüzüklerin Efendisi istiyorsanız hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone ol olmayı unutmayın. Ve bu arada bir sonraki videoda müzik olsun mu olmasın mı bunu e, yazmanızı istiyorum yorumlara arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.